Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bahçeyi temizliyoruz.
Almira biçilen otları temizliyor. Kolay gelsin Almira. Bitirdin mi?
Biraz daha var.
Aferin sana. Çok çalışkansın sen. Maşallah sana kızım. Bak bak. Çiçek kurumuş. Almira gel bu çiçeği al.
Peki geliyorum.
O kurumuş. Bak burada da var taşlar. Bunları da at.
Alayım.
Oradaki taşları da at.
Basketbol oynuyorum.
Ne tarafta kaldı başka?
Tekrardan merhabalar. Şimdi abimle Almira çimleri biçiyorlar. Bahçenin büyük bir çoğunluğu Ne güzel geçiyor.
Merhabalar. Şimdi biz verandayı yıkıyoruz. Verandanın camlarını yıkıyoruz. Annem çünkü çiçeği tutuyor. Bu taraf bitti. Köpükleri duruladık. Bu taraf daha köpüklü. Burayı durulayacağız birazdan.
Sulanıyor mu çiçeği? Görüyor musun?
Evet, sulanıyor.
Biraz daha alçak tutabilir.
Evet.
Hayır, daha bombeli yani. Tam böyle değil.
Heh.
Sulandı mı?
Evet, sulandı sulandı. Böyle duruladık. Anne de burada oyun oynuyor.
Tamam. Çekçekle burayı çekebilirsin Atakan. İstersen çekçeki ona bağla.
Ne yapıyorsun sen burada?
He? Onun ağzındaki ucunu al.
Ayıcığın yemeğini
Ayıcığa
Ay öne çıkan
hazırlıyorum.
yemek mi veriyorsun?
değil. Ayağına koy. Çevir, çevir.
Böyle şöyle koyayım.
Neler var burada bakalım.
Şeylerim var.
Ayaklarını şöyle.
Böyle elmamdan da koyayım.
Diğer tabaklara sığmıyor mu artık? Bu tabaklara mı geçtin?
Çevir.
Evet. Bir tane üzüm koyacağım. Biraz karpuz da şöyle.
Neler varmış ya? Karpuz var, elma var, çilekler var, muz var, yeşil elma var, pasta var, üzüm var. Bu ne, sandviç mi bu?
Evet, onu bir çiçek.
Sandviçin içinde ne varmış? Biber var, soğan var. Sucuk mu bu?
Evet, çocuk var, bir de domates.
Sucuk var, domates var.
Domatesi ben çok severim. Ayıcık da çok sever.
<laughs> Ekmeğin devamı evde mi?
Evet, bu devamı evde. Mutfağımda.
Çatalın var. Çatal da burada.
Şimdi bunlar karıştırıyor.
Yiyor musun sen bunları? Ayıcıya mı yapıyorsun?
Ben yiyeceğim ama ayıcıya da yapıyorum. Önce ayıcıya ayıcı.
Ya galiba kitapta okuyorsun.
Biraz, evet, Rafadan Tayfa'nı. Daha bugün başladım aslında.
Ya.
Hı hı.
Gel.
Çay mı içiyorsun, kahve mi?
Ben çay içerim.
<laughs>
Ama çekçeki yapamıyorum.
Ama ayıcıya da karışık meyve suyu yapıyorum. Biraz şimdi bundan da koyacağım buradaki.
Ayıcığı da göster bakalım.
Ayıcık.
Çekeceksin, nasıl çekeceksin?
Ayıcığın kıyafeti nerede?
Ayıcığın kıyafetini şey yıkanmıştı ayıcık.
Kadın mı?
O yüzden o daha kurumamıştı. Ben koymuştum. Çamaşırlıkta.
Ayıcık kurudu kız, kıyafet nasıl kurumadı?
Bilmem. O daha şey üstler o zaman o kadar hızlı kurumaz.
Burada da ayıcığın artık farklı bir meyve suyusu var.
Meyve. Hı hı.
Ne bu?
Meyve suyu, çilekli karpuz falan var işte.
Çilekli mi bu?
Kırmızı elma.
Oo.
Bunlardan da koydum içine, bunu karıştırdım.
Oh oh oh.
Biraz da çaydan koydum.
Şimdi karıştırarak şimdi içireceğim.
Sepetinde ne var?
Fotoğraf makinem. Teyzem fotoğraf makinesi almıştı. Güzel, çok güzel ama evet, burada bir tane sarı bardak.
Burada bardak mı var? Bu bardak ne?
Bu da işte biri mesela birine şey oldu.
<laughs> Onu görüyorum.
Mesela yere düştü ya da şey pislendi, yerine getiriyorum. Yedek bardak.
Peki bana bir meyve suyu falan verebilir misin?
Tamam.
Ha, çok susadım.
Şimdi koyalım. Ayıcı meyve suyundan mı?
Ver bakalım. Ben ayıcık mıyım?
Tamam. Bundan koyayım.
Hadi koy bakalım.
Tabii meyve suylarından biraz yine şey yapmıştım. Onu da hemen karıştırayım.
Oo. Hop dur, biberon düştü.
Düşmesin bana. Ona şey hazırlamıştım. Tamam. Ah. Hiç kendime de koydum o meyveden.
Tamam, sen hazırla. Ben de bir annemlere bakayım onlar ne yapıyorlar.
Tamam zaten.
Bu taraf bitti artık komple. Taraf bitti.
Nereye götüreyim ben
Abim de burayı çekiyor. Annem de burayı dinliyor. Yani yine bahçedeyiz. Of, üstüme geliyor.
Ne geliyor? Yağmurlu bile değil mi? Burada bir de bugün yağmurlu yoktu. Yağmur yoktu.
Geldik.
Ama bugün hava durumunda yağmur yoktu.
Hazırladın mı meyve suyumu?
Varmıştı.
<laughs>
İzlerden şuralardan yürüsem buraya.
Bana hazırladın mı meyve suyumu?
Evet, hazırladım.
Ver bakalım meyve suyunun tadını beğenecek miyim?
Şimdi ben Ece meyve suyu.
Çok güzel olmuş. Ayıcığı besliyorsun sen de.
Şimdi bahçemizin son hali ve çimler biçildi. Ağaçların altı çapalandı ve çiçeklerin altı kabartıldı. Ve böyle yabani otları kestik. Ve sonra akşamki görüntüleri de paylaşacağız.
Çünkü ışıklandırdık değil mi bahçeyi?
Evet, buralarda ışıklar var. Birden açtın, yani açıyorsunuz, böyle ışıl ışıl oluyor, renk değiştiriyorlar.
Evet. Bayağı uğraştık ama.
Evet, bayağı uğraşmamıza değdi. Diğer tarafı yaptık biz bugün. Ne güzel bir günde. Güzel bir gün.
Bahçenin.
Bahçenin son hali ve
Yani akşamki görüntüsü.
rengarenk ışıklarımız var. Çok güzel.
Evet, biz bu ışıkları ayarladık. Çimlerimizi de biçtik. <laughs> Almira da burada ayıcığıyla beraber bırakamıyor ayıcığını.
Ayıcığı da yıkamıştık bugün.
Bir sürü renk var, beyaz var, her renk var, tek siyah yok. Çeşitli bile var.
Siyah gerekmiyor zaten.
Niye?
Evet.
Çok güzel bu.
Siyah olur.
Hava da simsiyah şu an.
Şimdi burada da şeylerin altına da böyle koyduk. Ağaçların altına. Bunlar da tek renk yanıyor.
Ve videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.